Merhabalar değerli dostlar ve değerli arkadaşlar. 12 dakika verildi bana. Bu 12 dakika içerisinde iki tane konuyu sizlerle paylaşacağım. Dünya Döndükçe programı geleneksel bir hale geldi. Fikir aşamasından bu safhaya gelinceye kadar emeği geçen tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem organizasyon anlamında hem de fikir aşamasında çok güzel bir şey bu. Bizi birbirimize bağlayan, büyük bir aile olduğumuzu gösteren enfes bir program diye düşünüyorum. Bu programda 12 dakikalığına bile olsa bir katkı sunabilmek benim için çok büyük bir şeref. İkincisi, bana bu program teklif edildiğinde 12 dakika sınırlamasını daha çok insanı konuşturmak adına dediler. Çok enfes bir şey. Demek ki 12'şer dakika ile 24 saati doldurabilecek kapasitede bir potansiyele sahibiz. Bu da gerçekten çok sevindirici. Allah razı olsun. Derin Müslümanlık Hoca Efendi'nin 94. kitabı, kendisinin ismini vermiş olduğu ve son kitabı bildiğiniz gibi ahlaki mülahazeler vaazlarını merkeze koymuşlar. 1980 öncesi, ihtilalden önceki vaaz serisiydi bu. Ama 14. haftada kesildi. Sonra bu 40 yıllık hayatı içerisinde bir ahlak kitabında, bir tehzibi ahlak kitabında olması gerekli olan şeyleri de farklı sohbetlerinden derleyip bir kitap haline getirmişler arkadaşlar. Okudunuz, okuyorsunuz, okuyacaksınız. Gerçekten çok enfes yorumlara sahne olmuş, merkez olmuş, melce olmuş bir kitap. Bana verilen konu Tevazu ve Mahviyet, kitabın 177 ve 183. sayfaları, bir de Enaniyet bölümü 531-537. sayfaları. Öncelikle şunu ifade edeyim. İlk bölüm Tevazu ve Mahviyet bölümü Hoca Efendi'nin kendi düşüncelerini gündeme getirmiş olduğu bir bölüm. İkinci bölüm ise Enaniyet bölümü ise Hoca Efendi'nin, özür dilerim, Üstad Hazretleri'nin Hucumat-ı Sitte Risalesindeki o 6 tane ana insanı kaydıran, ayaklarını kaydırabilen noktaların açılımı adına söylemiş olduğu şeyler. Yani Risale-i Nur'u şerh etmiş olduğu, tefsir etmiş olduğu bölüm olarak bakmanız lazım. Tenperverliğini hemen akabinde bana verilen sayfalarda bir de meylur rahat var. Yani temperverlik, kendini insanın rahata salması bölümü var. Ben ikisine de kısa kısa temas etmeye çalışacağım. İlk bölümle alakalı aklıma gelen ilk örneklik hem ilim adamları açısından hem de Hoca Efendi örnekliği açısından deniliyor bana verilen konuda. Aklıma gelen ilk örneklik şu, daha doğrusu aklıma gelen ilk örnek şu, çok yanlış bir Türkçe oldu, kusura bakmayın. Hani 12 dakikaya sıkıştırmak istediğim için böyle oluyor.
Küçük binadaydık. Ana bina diyoruz biz oraya. Kampta bundan yıllar önce. İşte nöbetçi arkadaşlar Hoca Efendi'nin çayını kahvesini getiriyorlar. Böyle oturuyorduk. Nöbetçi arkadaş biraz gecikti. Çay da orada bitti. İkincisini içecek ya da üçüncüsünü içecek. Oradan bir arkadaşımız yıllar önce Hoca Efendi'ye talebelik yapmış. Şu anda artık 2 mi 3 mü 3 galiba 3 tane çocuğu olan eski talebelerinden bir tanesi ayağa kalktı ve çayı alıp mutfaktan doldurup gelmek istedi. Hoca Efendi vermemeye çalıştı ama o çok ısrar etti. Her neyse aldı çay bardağını. Dışarıya doğru giderken, mutfağa doğru giderken Hoca Efendi onun arkasından şunu söyledi. O da bunu duydu. Onu da ifade edeyim. Yaşlandı ama büyümedi dedi. Evet, yaşlandı ama büyümedi. Bence tevazu ve mahviyet adına hoca talebe ilişkisi bağlamında değerlendirilmesi gerekli olan bir söz olmanın çok daha ötesinde genel manada da değerlendirilebilecek olan bir şey. Ne kadar yaşlanırsak, ne kadar ilmi kapasitemiz artarsa, ne kadar ilmi birikimimiz artarsa artsın, o ilk dönemlerdeki, başlangıçtaki tevazu ve mahviyeti koruyabilmek oldukça önemlidir değerli dostlar. Hoca Efendi tevazu ve mahviyeti ne olarak yorumluyor? İnsanın yüzünün yerde olması şekliyle yorumluyor ki bu Kur'an'ı bir temeldir. Zira Kur'an der ki ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâme der ayet-i kerimesinde Furkan suresinde. Bunu ifade ederken Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazu ile yürürler, yani yüzü yerdedir şeklinde yorumluyor. Mahviyete gelince, mahviyet aslında insanın varlığını, bedeni varlığını, biyolojik varlığını inkar etmeksizin ya da kazanılmış kimlikleri itibariyle mesleğini, ilmini inkar etmeksizin kendini yok farz etmesidir, yok saymasıdır. Bu bağlamda Hoca Efendi'nin en çok kullanmış olduğu metafor, hepinizin ve hepimizin bildiği gibi bu kitapta ilgili bölümde de geçtiği üzere tohum ve toprak metaforudur. Mazhar-ı feyz olmaz düşmeyecek hake nebat, mütevazi olanı rahmeti Rahman büyütür. Hoca Efendi'nin sohbet ortamlarında sıklıkla söylemiş olduğu bir beyittir. Evet, mütevazi olanı rahmeti Rahman büyütür. Çünkü o bir çekirdektir. O çekirdek o tohumdur. O tohum, o çekirdek toprağa düştüğünde, büyüdüğü zaman işte çekirdekten çınara diyebilirsin. Çınar olur ama fakat o çekirdek halini her zaman için muhafaza eder.
Yine Hoca Efendi Alvar İmamına ait şu sözü de çok sık söylerdi. Sohbet ortamlarında bulunanlar bilir, bam teli dinleyenler bilir. Herkes yakşi, men yaman, herkes buğday, men saman sözü de Hoca Efendi'nin tevazu ve mahviyet adını ortaya koyduğu, sık tekrar ettiği ve bizlere bir anlamda mesaj vermiş olduğu sözlerden bir diğeridir. Bir başkası, hani üçüncü şahıs öyle dememeli ama bir insan kendisi namına bunu diyebilir. Çok çeşitli zamanlarda Hoca Efendi'nin birden böyle ortalık sessiz sakin birden haydi be oradan eşşoğlu eşek dediğini biliriz mesela. O kadar çok bilirim ki yüzlerce defa duymuştur. Ya da herhangi bir konuyu konuşurken orada yeni bir şey söylediyse ilhama mazhar keyfiyetiyle ilk defa dile getirdiği bir cümle olursa ya da tespit olursa demek ki onu içten böyle ucup diyebileceğimiz beğeniyle karşılaştığı için belki hemen orada sözünü keser. Haydi be oradan eşşoğlu eşek der. İster sessiz kalınan ortamlarda, isterseniz bu ilk defa gündeme getirmiş olduğu meselelerde bunu demesi de Hoca Efendi'ne her şeyi Allah'a vermesi ve beri taraftan o tevazu ve mahviyetini göstermesi bağlamında bana göre önemli bir örnektir. İstanbul'da rahmetli Ali Kervancı abinin evinin alt katında kalıyor. Oraya işte o dönemlerde abilerden bir tanesi çocuğunu getiriyor. Ve o çocuk ona diyor ki Hoca Efendi'ye kucağına oturmuş böyle çok sık anlatırdı rahmetli, bunu bilirsiniz. Derdi ki herkes sana Hoca Efendi diyor, halbuki sen hiçbir şey efendisin. Evet, Hoca Efendi hiçbir şey efendi ve bunu defaatla anlatmıştır, gülerek anlatmıştır. Ben hiçbir şey efendiyim, herkes bana Hoca Efendi dese bile diye ve bir de hatırlarsınız hiç diye bir şey yazmıştı. Onu da levha haline getirdiler. Evet değerli dostlar, mahviyet ilmi kariyerin değil ama ilimle beraber ruhani ya da ruhi kemalin bir göstergesidir, bir sonucudur ve alim dediğimiz insanlar da zaten sahne insanı değil, secde insanı olmalıdır. Hoca Efendi'nin mahviyet ve tevazusu onun secde insanı olduğunun göstergesidir. Geriye kalan 4 dakikada ise diğerini anlatayım. Enaniyet. Enaniyet adına şunu söyleyebilirim. Hani küçük dağları ben yarattım dercesine, bunu demese bile davranışlarıyla bunu gösteren insanlar vardır ya. Şimdi bu yol aslında ilmin yolu değildir, alimin yolu değildir, tevazu ve mahviyetin yolu değildir. Aksine neyin yoludur? Bence şeytanın yoludur. Niçin? Kur'an onu anlatıyor. Diyor ki hani secde et emrine karşı şeytan ne dedi Cenab-ı Hakk'a?
Ene hayrun minhu halakteni min narin ve halaktahu min tin. Ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu topraktan yarattın. Bir taraftan yaratılışını kabul ediyor, mahluk olduğunu kabulleniyor. Yani bir anlamda bir hiç olduğunu, varlığa ancak Cenab-ı Hakk'ın emriyle ortaya çıktığını kabulleniyor. Ama öbür taraftan ateş ve toprak mukayesesiyle kendisinin daha üstün olduğunu söylüyor. Hiçbir anlam ifade etmiyor gördüğünüz gibi ve göreceğimiz gibi. Pekala çaresi nedir? Üstad Hazretleri'nin yarı Farsça, yarı Osmanlıca terkiple söylemiş olduğu o şey var ya, der tariki aczi mendi lazım amet çare çiz. Yani benim acizane tarikatım der ki şu dört şeyi işte bu noktada terk etmek ve buna sığınmak lazım der ya. Nedir o sığınmak? Sığınacağımız şey fakrı mutlak, acizi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz diyor ya. Yani mutlak anlamda bir fakirliği, mutlak anlamda bir acizi, mutlak anlamda bir şükrü ve mutlak anlamda bir şevki kabullenmek. Evet, bunlar hiçliğini idrak etmiş olan insanların o hücumat-ı sitteye düşmemesi için müracaat edeceği kapılardır. Onun için şunu diyebiliriz. İlim adamı bilgiden değil belki o bilgisiyle beraber hiçlikten beslenmelidir. Enaniyet deyince benim aklıma gelen bir başka şey işte cemaat enaniyeti. Ta İzmir'de yaşamış olduğumuz yıllarda Hoca Efendi bunu sıklıkla gündeme getirmişti. Ben şahsen bunun unutulduğu kanaatindeyim. Onun için üzerinde birkaç cümleyle olsun durmak isterim. Derdi ki Hoca Efendi, bazı insanlarda aslında enaniyet duygusu vardır. Ama onu ortaya çıkartacak olan zemini bir türlü bulamamıştır. Cemaat baskısından dolayı, toplum baskısından dolayı o enaniyetini coşturacak, enaniyetini hayata taşıyacak, o hisleriyle hemhal olacak bir zemini bulamamıştır. Pekala ne yapar? Ne yapar biliyor musunuz? Cemaatin arkasına sığınır. İşte biz cemaat olarak şunları yaptık, şu kadar ülkeye gittik, şu kadar kurum açtık. Aslında orada kendi egosunu tatmin ediyordur. Yani cemaate sığınaraktan aslında belki hiçbir katkısı olmamış olduğu işleri sanki kendisi yapmış gibi ortaya koyar ve onunla kendini tatmin eder der. Bu da çok tehlikeli bir noktadır. Son şey temperverlik, ona da kısacık değineyim. Temperverlik aslında meylu rahat diye Üstad Hazretleri'nin gündeme getirdiği, insanın hani comfort zone dediğimiz bir olay, böyle bir rahat ortam içerisinde hayatını devam ettirmesi. Evet, bu aslında hem tevazunun hem mahviyetin, her şeyin zıttıdır. Ve böylesi insanlar ne yapar biliyor musunuz? Böylesi insanlar hiçbir zaman için ortaya bir değer koyamaz. Bir tek şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim şey şu. Hoca Efendi bu hücumat-ı sitteyi anlatırken Tamah derken, meylur rahat derken, enaniyet derken, korku derken, hubbucah derken, şöhret derken bütün bunları anlattıktan sonra bir yerde der ki, benim bölümde değil ama benim bölümümden önce belki o bölümü okuyan arkadaşımızın mutlaka dikkatini çekmiştir, sizlerle paylaşmış olabilir. Der ki bu aslında zincirleme bir kazadır. Üstad Hazretleri'nin Hucumat-ı Sittesine baktığınız zaman bunu ferdi ve toplumsal anlamda anlatıyor. Yani meylur rahatı da, öbür taraftan korkuyu da, hubbucahı da, ırkçılığı da hep böyle ferdi ve toplumsal boyutlarıyla anlatıyor. Ve biz de hep böyle anlamıştık. Ama Hoca Efendi bana diyor ki bu vartalardan bir tanesine düşen insan diğerine de düşebilir, diğerine de düşebilir, diğerine de düşebilir. Böylece zincirleme bir kaza olur. Yani şöhrete düşkün insan yarın bir gün temperverliğe, temperverliğe düşmüş olan bir insan korkuya, ırkçılığa vesaireye kapılabilir. Bu zincirleme kaza meselesine de dikkatlerinizi çekmek isterim. Bu bağlamda söyleyeceğim benim son söz şu. Evet, halkımız arasında çok söylenir. Denir ki söz bilenindir, doğrudur, söz bilenindir ama söz hakkı tevazu gösterenindir. Mahviyet içerisinde bulunanındır, efendim temperverliğe düşmeyenindir ve benim görebildiğim kadarıyla, müşahede edebildiğim kadarıyla Hoca Efendi bunu hem bir ilim adamı olarak, hem bir cemaat lideri olarak, hem bir vaiz olarak, hem de bir insan, bir Müslüman olarak, kamil bir Müslüman olarak hayatına taşımış olan insanlardan biriydi. Allah mekanını cennet eylesin. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, bu Derin Müslümanlık kitabını bu sene Dünya Döndükçe geleneksel programı içerisinde ele alan ve katkısı bulunan bütün arkadaşlarıma, bütün kardeşlerime, dinleyicilere teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bildiğim en cami dua ile dua ediyorum. Allah razı olsun.